Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda bir Manchester derbisi olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Hemen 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 1000 abone olmamız lazım. Şimdi gelelim, neden video gelmiyor? Video gelmemesinin sebebi daha önceki videolarımda dediğim gibi ve bir de şu anda aktif bir internet bağlantım yok. O yüzden video atacak internet olmadığı için otomatikmen video atamıyorum. En yakın zamanda şu anda hazırda, normalde bugün tarih 24 Aralık. Normalde 16-17 Aralık için videom hazırdı. Fakat o günden sonra internet gittiği için onu atamadım. Şu anda o hazır. Rebuild. Ama hangi takımla yaptığımı unuttum. Cidden unuttum. Cidden unuttum bu arada. <laughs> Onu bakmam lazım. İşte o takımla, yani büyük bir takımdı ama şu an takımın ismini unuttum. Manchester United miydi? Öyle bir şeydi galiba ya. Değişik olaylar olmuştu hatta. Aynen. Ve işte normalde o yayınlanması lazımdı. Fakat dediğim gibi internet bağlantım gittiği için o yüzden onu yapamıyorum. Bu videoyu siz artık ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Belki yeni yılda izleyeceksiniz. Belki yeni yılın ilk videosu bu video olabilir artık internet durumuna göre. Şimdi konumuz ne? Konumuz Analig. TAS 21'de Analig. Bu havai fişek özelliklerini falan kapattım ben. İnşallah şu an sesimi kaydediyordur. Mikrofonu inşallah kapatmıyorumdur. Yapacak bir şey yok artık. Havai fişek olayını falan kapattım. Umarım oyundan bizi tekrar atmaz. Şu anda kasma falan olmaz umarım. İlk maçı yenmişiz. İlk maçı kimle yaptığımızı hatırlamıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde veya UEFA Avrupa Ligi'nde yokuz. Tuhaf. Koskoca Manchester United yok. İlk maçta ne yaptığımızı hemen bir şöyle bakalım. 6-0 yenmişiz. Acaba biz oynadık bu maçı? Aynen oynadık da o video çok izlenmemişti. United'e karşı gibi bir şey yapmıştık değil mi? Evet, Leeds United'e karşı öyle bir şey yapmıştık. Şimdi dediğim gibi eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım, videoya geçmeden, maça geçmeden önce, Manchester derbisine gitmeden önce kanalımıza abone olun. Bu ikinci formayı asla ve asla videolarda kullanmayacağım. Çünkü iğrenç yani bunu tasarlayan kişi, fikri sunan kişi, aklına gelen kişi, Yani şey yok yani. Siz anladınız. Fernan Torres kim bu arada? Onu bilmiyorum. Neyse, ses şu anda bu şekilde. Umarım videoya ses geliyordur. Aslında geçen videoda şu seviyelerde olmasına rağmen ses gelmiyordu. Ben yine bu seviyeye alacağım. Ne olur ne olmaz sesimiz gitsin. Eğer taraftar sesi gelmezse yapacak bir şey yok. Bir tık daha açtım yine de ve haydi bakalım başlıyoruz. Taraftar sesi bana çok geliyor. Videoya da çok geliyordur. Şu iyi ya. Şu inşallah iyidir artık. Yapacak bir şey yok. Aslında videoyu durdurup bakabilirim. Ama üşengeçlik. Normalde şu anda buralarda atması lazım. Bakalım atacak mı? Bakalım atacak mı? Atmadı. Güzel. Demek ki o her şey o havai fişek sorunuymuş. Bunu ismi kafa üstüne getirsek aslında iyi olur da. Neyse, haydi bakalım. Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne. Bu maç her kanalda yayınlanıyor. Mükemmel bir şey. Tüm yayıncı kuruluşlar maçı almak istedi. Çünkü bir Manchester derbisi. Bruno Fernandes'ten Cavani, Edinson Cavani. Cavani direkten ağzına şimdi bırakmıştım gol oldu diye. Alex Telles sağ bekte oynuyor. Mükemmel bir olay. Faul mi? Ne faulü? Maçı bu arada 2 dakika ayarlıymış. Onu ellemedim nedense. Keşke elleseydim. Şöyle bir uzun yapsaydık. Şu anda Matic'le geliyor Manchester United. Matic. Ivan Matic. Aslında Ivan Matic miydi bu arada? Ne faul ya? Kendisini yere attırıveriyor, sonra faul faul diyor. Ivan Matic diye oyuncu var mıydı bu arada? Hiç bilmiyorum ya. İsim uydurmada üstüme yok. Bruno Fernandes. Bu arada PES Club Manager'da bir kadro kurduğum öyle böyle değil ya. Onun videosunu da çekmem lazım ya. İzlenmiyor ama öyle böyle değil ya. Mükemmel kadro kurdum. Bruno Fernandes alamadık. Dakikalar 26'yı gösteriyor artık. Henüz gol sesi yok Manchester derbisinde. Ona değildi ya. Cavani sen ne yapıyorsun oralarda Allah aşkına ya. Bu videodan sonra bir de abi bak, Cavani'nin ortada olması lazımken mal mal yerlerde geziyor ya. Kaleye vuracağım. Hakan Çalhanoğlu. Tun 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 tun. Cavani mi? Cavani 59 vuruyor bu arada. Çok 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 kötü. Pogba ölü yaprak vuruşu. Tut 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 tut. Paul Pogba. Şöyle bir vursak. Ya bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ivan Matic. Bu arada faulmüş. Pogba. Hadi Pogba. Pogba geldi. Ya yürü git ya. Bu arada kasmaya başladı. Büyük ihtimal birisi arıyor şu an beni.
Juan Mata mı, Juan Mata mı? Bazı spikerler Juan Mata diyor, bazıları Juan Mata diyor. Niye öyle bir şeyler diyorlar ki? İlk yarıda gol sesi yok. İkinci yarıya Manchester City başladı. Haydi bakalım. Cavani aldı. Cavani gidiyor. Cavani gol mü geldi? Cavani. Cavani.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Düşük bütçeli gol sevinci müziği. Bu müzik nerenindi ya? Şöyle dat dat darat dararat rat.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Dat dat darat dararat dat. Dat dat darat dararat rat dararan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Dan dan da dan diye şeydi. Bu arada köpek sesleri geliyor olabilir. Çok köpek var etrafımızda ya. Kasma Allah'ın cezası. Kasma. Bu arada kale boş. Rashford ne yapıyorsun? Şeye benzedi. Galatasaray Real Madrid 2013 yılı.
Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Sneijder.
Galatasaray'ın 3-2 kazandığı maç. Sneijder böyle bir pozisyon kaçırmıştı. Aga be. Tıt tıt tırıt. Bir an o aklıma geldi. Ah ne günler. PES 2013. <laughs> Juan Mata ver kaç düşündü. O ona düşündü. O ona sıyrıldı. O ondan Agüero defansa geldi. Aldık tekrar. Bir orta kaleci çıkıştı. Aldı. Kontrol etti. Takım arkadaşlarına ileriye gidin dedi. Artık gözler dördüncü hakeme çevrildi. Artı 2 verdi. Dördüncü hakem. Maçta son anlar. Rashford. Rashford vurdu. Kornel. Artık maçın son atağındayız. Pogba. İçeri açtı. Bruno vurdurmadı savunma kafayı. Hakem düdüğü ağzına aldı. Geri çıkardı. Pogba tekrar ağzına aldı. Pogba! Mükemmel bir pozisyondu lan. Juan Mata açtı içeri. Pogba sonunda yani. Pogba. Pogba'ya alkış.
Tamam, yapmayacağım artık, tamam. Paul Pogba sonunda golle buluştu. Oğlum bak, Fernando Torres diye okuyorum. PES 2011 aklıma geliyor ya. Liverpool. Tıt tıt tırıt tırıt tıt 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 tırıt tırıt. Manchester derbisinde kazanan Manchester United oluyor. Cavani ve Pogba'nın golleriyle ikinci yarıda gelen gollerle ilk yarının başı, pardon, ikinci yarının başı, ikinci yarının sonunda gelen gollerle durum 2-0 oldu ve maç sonucu 2-0. Şimdiki maçımız Chelsea ile. Mükemmel başlar. Maçlar yani, başlar demedim. Mainz teklif yapmış, yolla gitsin ya. Çok az vermiştir ama yapacak bir şey yok. 5 milyon euro altına kabul etmiyoruz. Oğlum bizde de ne değerli oyuncular varmış lan. Kaçmış? 79 overall aslında değerli değil ama 30 milyon euro iyi ha. Transfer dönemi kapanmasına bir hafta kaldı. Adam akıllı transfer yapacaksan yap, yapmayacaksan yapma diyorlar. Ronaldo, Manchester'a tekrar gelir misin? Ronaldo, Manchester'a tekrar gelir misin? 162 milyon euro. 140 vereceğim, gelecek mi bakın. 140 vereceğim, gelecek mi? Geldi. 140 buçuğa Cristiano Ronaldo tekrardan. Oha. Bir şey diyeceğim. Büyük ihtimal siz daha o videoyu izlemediniz. Aslında bu videodan önce onu izleyeceksiniz. Fakat şöyle bir durum var. Ben rebuild yaparken arama yerine en düşük 85 overall'lı, en yüksek 100 overall'lı bir oyuncu aratma seçeneği işaretledim. Tamam mı? Ondan sonra karşıma çıkan oyuncular sadece Ramos ve Pique'ydi. Ama doğru, onu bu oyunda yapmadım. Doğru. Burada Chiellini'nin gücü 89 olduğu için dedim ki orada neden çıkmadı? O da artık işte şeymiş. Oyun farklılığından büyük ihtimal. Şimdi iki oyuncu aldık. Alex Telles, sen şurada sol beke geç ya. Rashford, seni sevmedim ya. Cidden sevmedim Rashford ya. Aa, bu kadar kötü olmaz. Chiellini'yi şöyle koyalım. Daha sonra Rashford'ı ne yapabiliriz?
Bunun yerine koyabiliriz. Şimdi ise rakibimiz Chelsea. Haydi bakalım Chelsea karşısında ne yapacağız? Haydi. Ve maça gidiyoruz. United. Abi bok gibi stadyum cidden ya. Old Trafford Arena diyecektim de diyemem. Old Trafford daha güzel. Tıt tıt, maça Manchester United başlıyor. Haydi bakalım. Ronaldo yeni transferleriyle bakalım Manchester. Keşke İbrahimovic'i alsaydık. Püh kafamıza ya. Bu arada Ronaldo. Ronaldo. İbrahimovic United'de değil mi zaten? Ha, Milan'da doğru. Abi o kadar futbol cahiliyim ki yani şu son 3 hatta 4 senedir futbolu takip etmemenin zararları. Yani şöyle bir şey. Hiç böyle açıp spor haberleri, spor kanalları okumuyorum. Sadece atıyorum Fener'in maçı olduğunda ve skorunu öğreniyorum. Oradaki olayları, şeyleri filan, maçta neler yaşandı, onları filan bilmiyorum. Ama şu anda Fener'e hakem Fener'e yardım mı ne ediyormuş? Fener maç kaybettiğinde bir şey olmuyor. Fakat Fener bir maç kazandığında direkt hakem kazandırdı filan diyorlar. O hakkında yorum yapmayacağım çünkü ben maçları izlemiyorum. Lan Dybala sen sol ayak değil mi? Şut vurdum ben sen. Sağ ayak mı vuruyorsun? Yani öyle, hatta geceyi kararttınız diye bir şey paylaşmıştı Fenerbahçe'de. Onu siz kararttınız filan, işte öyle bir şeyler vardı ya. Umurumda değil açıkçası. Bir de şey diyorlar. Fenerbahçeli bir adam Atatürk'ü öldürmeye çalışmış. Tamam. <laughs> Ama niye özellikle Fenerbahçeli bir adam diye belirtiliyor? Bilemiyorum. <laughs> Abi nasıl haber yapacaklarını cidden. Atatürk'ü birçok suikast girişiminde bulunuldu. Fakat ben daha önce hiç atıyorum Beşiktaşlı bir adam Atatürk'e suikast girişiminde bulunuldu. Galatasaraylı bir adam Atatürk'e suikast girişiminde bulunuldu denildiğini hiç duymadım. Ta ki Fenerbahçe'yi duyana kadar. Cristiano Ronaldo Niye sadece öyle belirtiliyor ben onu anlamadım. Fenerbahçeli bir adam Atatürk'ü öldürmeye çalıştı. Çok şok şok. Anlamadım gitti yani, bu kadar da artık holiganlık yapmayın be. Ha. Holigan olmayın be. Ne dersiniz? Yani bu kadar bağımlı olmayın. Size bunlar günlük para vermiyor, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun. Ya fanatik olmayın. Anladın mı? Anladınız değil mi gençler? Hele o küçük yaştaki arkadaşlarımıza söylüyorum. Takım uğruna kavga etmeyin. Haklısın deyin, susun gidin. Bu arada mükemmel şut, ne boş yaptım ama be. Harika boş yaparım bu arada. Boş muhabbetler dinlemek isteyen arkadaşlarınız varsa onları bizim videolarımızı önerebilirsiniz. Çünkü boş yapmada üstüme yoktur. Ben bir de yayın açsam şöyle bir şey düşün. Yayın açtığımı düşünün. Ne boş yaparım ama be o yayında. Güzel boş yaparım. Bu arada Alonso gol olmayacağını biliyordum çünkü. Cavani'nin 59 ne ya? Duran top becerileri 59 ne ya? 59 ne? 59 diyor cidden ya. Azpilicueta. Eskiden ben bu ismi söyleyemiyordum ha. Sonradan Hasan abimizden duya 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 bir müddet sonra alışıyorsunuz. Sonradan siz de aa nasıl doğru söyledim lan diyorsunuz. Öyle kalıyor. Şimdi Dybala. Dybala ilk defa topla buluştu diyebiliriz. Dybala'nın ismini unuttum. Dybala. Ne Dybala'ydı? Bir şey Dybala'ydı. Unuttum ya. Bizde orta açma diye bir şey yoktur. Cristiano Ronaldo. Lan normalde gol olurdu. Yavaş vurduk diye gol olmadı büyük ihtimal. Tıt tıt tırıt tırırıt tıt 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 tırıt tırırıt tıt. Çünkü ben böyleyim. İşte bak öyle bir sözdü işte ama unuttum. Cavani dön sen. Bu arada maçlarda gol olmuyor ya. Gol olmuyor. Artı 1 verildi bu arada maçın son dakikasına ilave olarak. Gözler İngiliz hakem amcam Joe'ya çevrildi. Maç bitti. Maçı Manchester United Old Trafford'da Chelsea karşısında bir golle 3 puanı hanesine yazdırıyor. Maçın adamı Bruno Fernandes seçilmiş. Ne yaptı, ne etti hiçbir fikrim yok. Transfer dönemi kapanmış. West Ham United ile maçımız olacakmış. Transfer döneminde Ne alaka? Ha, ama İngiltere Premier Ligi'ne gelen transferler diyor. En pahalılarını gösteriyor. Ulan biz takım değil miyiz? Bizim şeylerimizi yazmamışlar. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Böyle düzgün bir diksiyon ile konuşacağım. Tamam mı? Bugünkü videomuzdan, hayır. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve videomu beğendiyseniz kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ve abone olduktan sonra sağda çıkan zil butonuna tıklayıp tümünü işaretlerseniz attığım her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de keşfete düşmesini sağlayabilirsiniz ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdilik bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. En yakın zamanda görüşme dileğim ile kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet, düzgün bir diksiyon ile dersek böyle olur. Şimdi ise normal bir şekilde diyoruz. Ben konuşmayı bilmeyen biri olarak böyle. Neyse gençler, bugünkü videomuzdan da bu kadarlık olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.